Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde ben bir içerik çektim. Saiki ile ilgili bir video yaptım. Onun altında bir yorum gördüm. Dedi ki Saiki karakteri trans bir karakter. Ve ben de bunu duyunca bayağı şaşırdım. Çünkü Saiki'yi ben en az 5 kere izlemiş bir insanım arkadaşlar. Ve hiçbir zaman Saiki'nin animesinde böyle bir detaya rastlamadım. Hani animesinin mangasını okuyamadım. Japonca bir şekilde açıp bakmıştım. Hani devamına ne oluyor ne diyor şeklinde falan ama hani Japoncam da olmadığı için hani metnini yani ne olduğunu anlamamıştım. Bu bilgi arkadaşlar mangada geçiyormuş. Hani Saiki ana rahmindeyken arkadaşlar kızmış. Daha sonra güçlerini elde ettikten sonra kendi ana rahmindeyken erkeğe çeviriyor ve dünyaya erkek olarak geliyor. Ama Saiki'ye trans bir karakter demek ne kadar doğru ben anlamış değilim. Çünkü Saiki istediği forma girebilen bir karakter. Yani kendisi kadın da olabiliyor, erkek de olabiliyor. Saiki transtan daha ziyade şey diyebiliriz. Çift cinsiyetli diyebiliriz arkadaşlar. Çift cinsiyetli insanlar da genellikle hermafrodit diyorlar diye biliyorum ben. Hani çünkü hani sanki gidip de böyle dünyaya direkt bir kadın olarak gelip sonradan kendini erkek olarak çevirmiş bir karakter değil. Tam ana rahmindeyken kendini bu hale getiriyor. Bu da zaten güçlerinden kaynaklanan bir şey. Hani o yüzden bana göre hani Saiki'ye trans bir karakterden ziyade hermafrodit bir karakter diyebiliriz. Yani çift cinsiyetli. Çünkü serinin ilerleyen bölümleri zaten kendini kadın bir şekilde de görüyoruz. Kadına da çevirebiliyoruz çünkü kendisini. Yani bu bilgiyi öğrendiğim zaman aşırı derecede şaşırdım. Hani çünkü Saiki dediğim gibi 5 defa izledim ve en sevdiğim seriler arasında. Saiki de benim en sevdiğim karakterler arasında. Hani duyunca bayağı bir şaşırdım yani. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Saiki'nin trans olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa hermafrodit bir karakter olduğunu mu düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada daha fazla böyle anime bilgisi veya anime sohbeti istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'uma da abone olabilirsiniz. Orada da çok güzel bir şekilde anime incelemeleri yapıyorum. Şimdilik benden bu kadar da hoşçakalın.